Gündemin bir diğer başlığını, gündem dışı bir konuyu detaylandıracağız. Üsküdar Üniversitesi Nöropsikofarmakoloji Uygulama ve Araştırma Merkezi Müdürü Profesör Doktor Tayfun Uzbay ile birlikte hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Ahmet Bey.
Gündemin bir diğer detayı dedik. Nedir o detay? Belki bundan sonraki süreçte çok daha fazla konuşacağız. Türkiye'nin ilaç üretimi, ilaç sanayi ve ilaç ticaretindeki yeri ve önemi, dünyada nerede, bu sorunun yanıtını arayacağız.
Evet.
Çünkü dünyada yaklaşık 1 trilyon dolarlık bir pazardan bahsediyoruz ilaç sanayi dediğimiz zaman. Türkiye'nin de son zamanlarda, geçtiğimiz günlerde hatta yapılan çalışmalar dikkat çekiyor. Türkiye artık kendi ilacını üretecek başlıkları ve atılan adımlar konuşulması gerekiyor hiç şüphesiz ki. Bu ticarette, bu sanayide, dünyada Türkiye nerede, bu sorunun yanıtını arayacağız. Ama bunun öncesinde Türkiye'ye geçmeden önce bir dünyaya bakalım isterseniz hocam.
Evet.
Nedir dünya ticaretinde ilacın yeri?
Ahmet Bey, dünya ticaretinde ilaç kuşkusuz çok çok önemli bir noktada, çok önemli bir ürün. İlacın iki boyutu var. Tabii bir taraftan ticari bir ürün, bu tarafı tartışılır. Onu burada tartışmayalım hiç. Ama ilaç insan sağlığı açısından olmazsa olmaz bir ürün. Çok getirisi yüksek bir ürün. Baktığımız zaman dünya ilaç pazarının 2002 ile 2012 arasında son 10 yılda %100 büyüdüğünü görüyoruz. Mesela 2002 yılında 515 milyar dolarlık bir pazar varken ilaçta şu anda 980 milyar dolara yaklaşan bir pazardan söz ediyoruz. Peki bu pazarın ne kadarına ve kim sahip?
Bir de şu dikkat çekmiyor mu mesela son 10 yılda iki katına? Bu mesela daha önceki o artışlara baktığımız zaman, son 20 yılına baktığımız zaman mesela yine bu yönde %100'lük bir artış var mıydı yoksa?
Evet. Gene artış vardı Ahmet Bey, fakat biraz daha pik yapar bir şekilde gitti.
Ama bu kadar değildi değil mi?
Tabii bunun en büyük nedenlerinden biri bilimde ve teknolojideki gelişmeler aynı zamanda. Yani gelişmeler ile arttıkça Ve hastalıkların hem tanı yöntemleri gelişiyor, hem yeni hastalıklar çıkabiliyor veya farklı ilaçlarla tedavi ettiğimiz hastalıklar için yeni ilaç ihtiyaçları ortaya çıkıyor. Etkili yeni ilaçlar ortaya çıkabiliyor.
Anladım.
Mesela Alzheimer hastalığı bir 20 yıl öncekine göre bugün daha büyük bir tehdit. Bir şizofreni üzerinde daha çok duruluyor. Mental hastalıklar daha önemli. Bu alanlara ciddi yatırımlar yapılıyor.
Anladım. Yani yeni hastalıkların bulunması ya da var olan hastalıkların
Daha etkili tedavi edilmesi diyelim.
keşfi noktasında önemli bu %100'lük artış.
Daha etkili tedavi için yeni ilaçlar keşfediliyor.
Anladım.
İlaç keşfi oldukça dinamik bir alan ayrıca.
Anladım. Peki bu pazarda kim nerede?
Bu pazarda en büyük söz sahibi bir kere hiç tartışmasız Amerika Birleşik Devletleri. Ancak ilginç bir rakam var ortada. Amerika Birleşik Devletleri Japonya ile birlikte aşağı yukarı %48'ini karşılıyor bu pazarın. Ve gene bu pazar içerisinde ilk 3 sıra veya 4 sıra gibi gidersek Amerika 1. sırada, Japonya 2. sırada, çok ilginç Çin 3. sırada. Çin 3. sırada değildi. Bu 2012 yılı verilerine göre 3. sıraya geldi, yerleşti. Çok büyük ilaç argesi yapılıyor ve çok büyük yatırım var Çin'de. 4. sırada Almanya ve daha sonra da gidiyor.
Evet.
Ancak pazar bakımından ele alırsak, ilaç pazar payı olarak ele alırsak Türkiye 16. büyük ilaç pazarı aynı zamanda. Dünyanın 16.
Yani üretilen ilaçların pazarlanması noktasındaki 16.
büyük ilaç, evet, sirkülasyon veya ciro veya işte dönen satışa sunulan, işte devletin ödediği veya insanların ödediği rakamlar bakımından baktığımızda 16.
büyüklüğe sahip.
büyük ekonomisi durumunda Türkiye ilaç pazarının.
Anladım. Peki bu sektörde şüphesiz ki yani Türkiye'nin pazar olmaktan çıkmaya yönelik son dönemlerde atmaya çalıştığı adımlar da var.
Hı hı.
Hazırlanan raporlar var, çalışmalar var, konferanslar düzenleniyor. Türkiye'nin kendi ilacını üretip dünya piyasasına sürmesi bakımından aslında bizim de konuşmamız gereken, belki de detaylandırmamız gereken başlık bu olarak görülüyor. Ne durumda Türkiye kendini ilacını üretme noktasında?
Şimdi Türkiye'de bilimsel altyapıya bakarsak veya Türkiye'de bilimsel duruma bakarsak, Türkiye'nin kendi ilacını üretmemesi için veya üretmek üzere yola çıkmaması için hiçbir sebep yok. Ancak tabii bir takım öncelikler var bunun içerisinde. Şu anda benim gördüğüm bir farmakoloji uzmanı olarak dışarıdan gözlemlediğim ve zaten öyle bütün açıklamalar da o şekilde, biyoteknolojik ürünlere ve biyoteknolojiye bir öncelik verilmiş durumda. Biyoteknolojik ürünler nedir? Genellikle işte DNA teknolojisiyle üretilen aşılar, kanser tedavisinde kullanılan bir takım onkoloji ilaçları, diyabet tedavisinde kullanılan insülin, bunlar biyoteknolojik yöntemlerle üretiliyorlar Türkiye bunları dışarıdan ithal etmek durumunda.
Evet.
Ve bu ithalat bizim tabii ki cari açığımız üzerinde de olumsuz bir baskı oluşturuyor ve bu nedenle Türkiye hükümet politikası olarak anladığım kadarıyla öncelikle bu cari açığı da azaltacak şekilde biyoteknolojik ürünlerin Türkiye'de üretilmesine bir öncelik verdi ve bu şekilde çalışmalar yapılıyor, adımlar atılıyor. Ancak bu şu anlama gelmiyor Ahmet Bey kesinlikle. Bu Türkiye'nin kendi ilacını üretmesi anlamına gelmez.
Anladım.
Bu Türkiye'nin dışarıdaki bir teknolojiye para ödeyerek aldığı şeyi bu teknolojiyi öğrenerek kendi ülke toprakları içerisindeki kendi fabrikalarında hem istihdam da yaratarak kendisinin üretmesi ve ürettiği ürünü kendi iç pazarında tabii ki daha ucuza mal ederek tüketecek ve bunun bir kısmını da kaliteli ürettiği takdirde dışarıya ihraç etmesi amacını taşıyor.
Evet.
Ancak yeni bir ilaç geliştirme ya da yeni bir buluş üzerinden yola çıkarsak, mesela bir rakam vererek buraya gireyim ben size isterseniz.
Yeni bir buluş.
Mesela total Ar-Ge harcamalarının sektörel dağılımına bakıyoruz dünyada.
Hı hı.
Ben size bir soru sorayım. İlaç ve biyoteknoloji yüzde kaçtır? Uzay ve savunma yüzde kaçtır? Sokaktaki insanlara sorsak uzay ve teknolojiyi böyle bir eğiliminiz oldu mu sizin de?
Evet.
Onu birinci sıraya koyar. Bakın ilaç ve biyoteknoloji harcamaları büyük devlet, dünya genelinden bahsediyoruz, %15.3.
Dünya genelinden bahsediyoruz.
Uzay ve savunma harcamaları %4. Yani ilacın ne kadar önemli bir teknolojik ürün olduğuna buradan da yaklaşabiliriz.
Türkiye'de ne durumda bu Ar-Ge ama bu Ar-Ge çalışmalarına önem verileceğini de hangi bakanlığında?
Türkiye, evet,
Kalkınma Bakanlığı'nın değil mi?
Kalkınma Bakanlığı'nın.
Bir raporu vardı. Orada özellikle altı çiziliyor mesela.
Evet.
İlaç sanayi ve ilaç pazarına girme noktasında Ar-Ge çalışmalarının kesinlikle arttırılması gerekir cümlesi, ibaresi o dikkat çekiyordu.
Evet. Evet.
Hani ne olacak sorusunu soruyoruz biz şu an.
Bu umut verici güzel bir yaklaşım. Biz bunları 20 yıl önce, 10 yıl önce, 15 yıl önce çok telaffuz edilmeyen şeyler bunlar. Tabii ki bugün konuşuluyor olması çok çok önemli. Ancak bir takım gerçeklerin de farkında olmamız lazım ve bir şeylerin altını da çizmemiz lazım. Mesela gene ilaç Ar-Ge'sinin gayri safi milli hasıla içindeki payına bakalım mesela. Şimdi biz şunu haklı olarak övünüyoruz bununla. %1'lere bile gelmiyordu Türkiye'de Ar-Ge'ye ayrılan pay. Şimdi bu %100'den fazla arttı, hatta %3'e çıkarılacağı hedefleniyor, söyleniyor. Ama bunun içinde ilaca baktığımız zaman neredeyse yok hükmünde.
Anladım.
Ama diğer ülkelere bakalım, bir Singapur'a bakalım. Mesela burada da ilginç bir rakam çıkacak şimdi karşınıza. Şöyle bir soru sorsak dışarıdaki insanlara. İngiltere, Fransa, ABD, Japonya ve Almanya mı daha çok ayırıyordur?
İlaçta Ar-Ge çalış.
İlaca daha mı çok pay ayırıyordur? Yoksa Singapur mu diye sorsak, hayır, pek Singapur'a ihtimal vermezsiniz ama bakın rakamlar diyor ki Singapur %3 neredeyse.
Evet.
Diğer ülkeler tümünün içinde binde 3.
Peki Türkiye'yi sordunuz bana, Türkiye'yi söyleyeyim, 10 binde bir bunun içindeki payı.
Anladım.
Yani ve bu 10 binde birin de en büyük lokomotifi şu anda belki de konuşulmaya başlanan bu biyoteknolojik ürünler. Ancak orada da henüz daha kesin somut atılmış bir adım yok.
Anladım. Şu geçtiğimiz günlerde çıkan Türkiye kendi kanser ilacını üretecek haberlerine baktığımızda az önce altını çizdiğiniz o yeni bir keşiften ya da buluştan değil, yurt dışından var olan bir buluşun Türkiye'de üretilmesi noktasında atılan bir adımdan bahsediyoruz. Herhalde bunun altı çizilmesi gerekiyor. Yanlış anlamadıysam ben.
Şunun altı çok iyi çizmemiz gerekiyor. Şimdi biyoteknolojik ürün üretmek, yani patenti alınmış, patentini bir başkası almış, bu buluşu, bu teknolojiyi başka bir ülke geliştirmiş. Biz bu teknolojiyi Türkiye'de kendi imkanlarımızla yapacağız. Bunu şuna benzetebiliriz, daha iyi anlaşılacak şimdi. Biz mesela eşdeğer ilaç, muadil ilaç diye bir konuyu duymuşsunuzdur hepiniz.
Evet.
Eczanelere gidiyorduk. Eczanelerden o ilaç yok ama bu onun muadili. Aynı etken maddeyi taşıyor, size bunu verelim diyorlardı.
Evet.
Hatta bu tartışma konusu da oluyordu. İşte pahalı ilaç daha iyi ya da öbür ilaç daha kötü vesaire gibi. Şimdi burada Türkiye ne yaptı? Türkiye burada çok güzel fabrikalar kurdu. Türk ilaç endüstrisinin çok güzel fabrikaları vardı. Bu fabrikalarda bu patente alınan ürünlerin ham maddelerini ithal ederek, gerekli izinleri alarak ve bu konunun nasıl yapılacağını öğrenerek kendi kadrosunu, kendi ekibini kurarak Türkiye'de üretti. Türkiye bu ilaçları dışarıdan ithal etmeye göre kendi ülkesinde üretmeye başlayınca çok uluslu büyük ilaç firmaları kaliteli ürettiği için mesela Orta Doğu'nun tüm dağıtımını yapmak üzere Türkiye'ye yatırım da yaptılar. Yani bu tarz fabrikaları desteklediler. Ancak hiçbir zaman bu satışlardaki büyük aslan payı bizim olmadı. Neden? Bu buluş bizim değil. Özellikle patent koruması altında olduğu dönemlerde işte Amerika niye birinci, Japonya niye ikinci? Bu soruların cevabı burada. Biz buradan ne yaptık? Bir, ilacı daha ucuza mal ettik. İki, cari açığımız üzerinde ilaç baskısını azaltmaya çalıştık. İlaç molekülünü üretmek, yeni bir ilacı sunmak, bunu patent koruması içinde başka ülkelerin de ihtiyacı olacak şekilde pazarlamak bambaşka bir iş.
Anladım. Peki şimdi bir bilim adamı olarak aynı zamanda sizin de ürettiğiniz bir ilaç var. En azından
Ürettiğim ilaç değil de aldığım patentler var.
patentler var. Bu bağlamda baktığınız zaman geldiğimiz noktada nasıl görüyorsunuz? Hani Türkiye'nin ilaç pazarına girme girişimlerini geç kalınmış bir adım olarak değerlendiriyorsunuz? Umut verici mi? Yani bu atılan adımlar ne gösteriyor bize?
Sorduğunuz soruya hemen direkt cevap vereyim. Umut verici bir kere. Ben hiçbir konuda geç kalındığına kesinlikle inanmıyorum. Her zaman bu konuda, bu yolda olmak, bu yolda adımlar atmaya çalışmak gerçekten umut verici. Ancak şu anda devlet politikası ne kadar biyoteknolojik ürünleri destekliyorsa, ki bunu ben de destekliyorum. Çünkü bir insülini veya buna benzer bir takım aşıları, bir takım kanser ilaçlarını niye dışarıdan alalım? Bizim Türkiye'de bunu üretecek teknolojimiz var, iyi fabrikalarımız var, yapılabilir.
Evet.
Bunu destekliyorum. Ancak bu Bir vizyon olamaz. Bu bir hedef olabilir, evet. Böyle bir hedefimiz olabilir. Bu iyi bir hedeftir. Ancak bu bir vizyon değildir Ahmet Bey. Bizim vizyonumuz Türkiye'nin nasıl kendi uçağını yapacak diyoruz, kendi denizaltısını, kendi gemisini. Türkiye kendi ilacını üretecek. Ama bunun için bunun bir devlet politikası olarak da benimsenmesi gerekiyor. Şimdi TÜBİTAK'a baktığımız zaman bir takım çağrılar açtı. Açtığı çağrılar tamamen biyoteknolojik ürünlere yönelik, moleküllere yönelik değil.
Anladım.
Demin sorduğunuz sorudan cevap vereyim. Benim elimde 3 tane molekül var. Ancak bu moleküllerin hem preklinik dediğimiz klinik öncesi deneylerinin akredite laboratuvarlarda bilimsel yöntemlerle yapılması hem de bunların üzerinden yeni ilaca gidilmesi gerekiyor. Ancak bu hep aldığımız cevap şu. Bunlar uzun soluklu işler, uzun vadeli yatırımlar, çok uzun soluklu ve buradan başarısız olma ihtimalimiz de kuvvetli gibi yaklaşımlarla geliniyor.
Anladım. Bu da yatırımı korkutuyor veya
Ama yatırım şimdi, evet.
işin üzerine yoğunlaşmanın önüne geçiyor.
Ahmet Bey şöyle düşünelim. Japonya ve Amerika mesela fal bakarak mı yola çıktı?
Anladım.
Mutlaka bir takım kayıpları oldu, risk aldılar. Bu risk alma yolunda bir takım şeyleri düzelterek yürüdüler. Bakın her şey bir adımla başlar. Biz bugün bu adımı atarız, zaman kaybı mı oldu diye sorduğunuz sorunun cevabı işte burada. Biz bu konuda adım atmayı geciktirdikçe zaman kaybına uğruyoruz. Mesela böyle bir politika olsa, buna bir kaynak yaratabilsek, buna uygun laboratuvarı geliştirebilsek ve bunun arkasından, hemen arkasından baksak, bir yere gelsek ilaç başarısız oldu.
Anladım. Ama
Bulduğumuz molekül, affedersin hemen tamamlıyorum. İlaç başarısız oldu. O zaman ya bunu başarılı yapacak şeye kafa yoracağız ya da o başarısız olsa bile oraya kadar gidilen yolu ben yürümüş olduğum için benim arkamdan birisi daha yukarıdan başlayabilecek. Bunları hesaba katmamız lazım.
anladım. Ama şimdi şu detaylar da en azından umut verici söylemenizden yola çıkarak az önce Kalkınma Bakanlığı'nın ilaç sanayi ve ticareti noktasındaki o çalışma raporundaki Ar-Ge'ye verilmesi gereken önemden bahsettik.
Evet.
Sağlık Bakanlığı'nın da bir çalıştığı bir raporu var bu noktada. Mesela diyor ki 2020 yılında diyor Türkiye 16. sırada 10. sıraya kadar ilerleyecek ilaç pazarı noktasında öngörü bu şekilde en azından Sağlık Bakanlığı'nın.
Gidişat da öyle, öyle gözüküyor.
Evet, bu bağlamda da kanser ilaçları ilk sırada yer alıyor Türkiye için.
Hı hı.
Acilen önlem alınması gerekiyor ve Türkiye acilen kendi kanser ilaçlarını veya ilaçlarını üretmesi gerektiği başlığı.
Hı hı. Tamam.
Hani dışarıdan baktığımız zaman işte sizin kadar işin içinde olmadığımız için bize de çok iyi ve kulağa hoş gelen bir detay olarak karşımıza çıkıyor.
Bu kötü bir şey değil. Bunu ben destekliyorum.
Evet,
Böyle bir şeyi destekliyorum. Ancak bu bir vizyon olamaz.
anladım.
Tabii ki bunu yapacağız.
En azından vizyona bir adım olarak da değerlendirilmesi mümkün mü?
Şöyle bakın, biz öyle bir kanser ilacı bulalım ki mesela Türkiye'de bunun biyoteknolojisini vesairesini de bir başka ülke alsın, kendi ülkesinde üretsin mesela.
Anladım.
Yani biz bilinen bir şeyi, o teknolojiyi burada uygulayacağız. Onu nasıl yapacağımız konusunda da dışarıdan işbirliği alacağız. Şu nokta çok önemli. Bizim asıl bu vizyon dediğimiz hedefle ilgili sıkıntı şurada asıl. Şimdi üniversite sanayi işbirliğinden bahsediyoruz hep. Üniversiteler var. Türkiye'de 200'e yakın üniversite var. Baktığınız zaman hepsinin internet sitesine girelim. Herkes Ar-Ge de yapmak istiyor.
Evet.
Ancak bu bilim kültürünün oturması gerekiyor. Gerçekten biraz yurt dışından işte tersine beyin göçü falan yapıyoruz. İşi bilen insanlar devreye girmeye başladılar. İşi bilen hocalar var Türkiye'de. Her şeyi de devletten beklemeyeceğiz. Türkiye'nin bir sıkıntısı şurada. Yurt dışında mesela bu büyük ilaç Ar-Ge çalışmalarının ne kadarı devletten, ne kadarı endüstriden diye baktığımız zaman devlet de giriyor, Ar-Ge de giriyor ama bizde hiç olmayan başka bir faktör giriyor. Hibeler var.
Anladım.
Dernekler hibe yapıyor, hayırseverler hibe yapıyor. Ne bileyim işte şizofreni alanında siz çalışıyorsunuz ama şizofreni konusuna yatırım yapacak bir risk sermayedarı çıkmıyor. Alzheimer konusuna yatırım yapacak bir risk sermayedarı çıkmıyor. Her şey ya üniversiteden ya endüstriden tek başına bekleniyor.
Anladım.
Bu üçlü bir uyum içinde olacak. Devlet de hem yasayla hem de dışarıdan motive ederek, destekleyerek, bir miktar para da vererek bu işi destekleyecek. Bu ancak böyle olur.
Anladım. Anladım. Peki şimdi bu önemli bir sorun. En azından hani gerçekten kendi ilacını üretmesi bakımından atılması gereken adım bağlamında <clears throat> Türkiye'nin atacağı veya hükümetin, devletin atacağı adım bağlamında dikkat çekiyor. Şimdi 1 trilyon dolarlık bir pazardan bahsediyoruz dünyaya baktığımız zaman çok büyük bir pazar.
Evet, büyük bir pazar.
Amerika Birleşik Devletleri başı çekiyor.
Çok açık ara.
Şimdi hani bu kadar büyük bir pazardan bahsederken de her ne kadar ilacın bir insani yanı olduğu kadar da bir parasal yanı ve hatta ekonomik gücü, hatta bu ilacın pazarlanması noktasında atılan o stratejik adımlar belki tırnak içinde komplo teorileri olacak ama işte zaman zaman da duyuyoruz, hastalıklar üretilip ardından ilacının üretilip o ülkelere pazarlanması bağlamında dikkat çekiyor.
Ekonomik gücü çok büyük.
Bunun için hani sizden bir örnek vermenizi istemeyeceğim ama bilim adamı bağlamında mümkün mü bu?
Neden mümkün olmasın? Tabii ki yani olabilir.
Ebola mesela çok fazla konuşulmuştu bu bağlamda.
Olabilir. Buna olamaz diyemezsiniz zaten. Yani bu şeye benzer bakın. Bilgisayar teknolojisini düşünün. Bilgisayar virüsleri oluyor değil mi? Bu virüslere karşı da sürekli programlar satılıyor filan.
Evet.
Aslında o programları yapanlar o virüslerin satış alanını, yani antivirüs programlarının satışı için o virüsleri de mesela geliştiriliyor diye söyleniyor. Ben çok fazla bilgisayar teknolojisini anlamıyorum ama bu söylediğiniz olabilir. Zaten biyolojik savaş diye bir şey var. Biyolojik savaş nedir? Bir ülke diğer ülkenin üzerinde bir şey yapabilmek için bir şey geliştirir. Mesela bir mikrop geliştirir, bir virüs geliştirir. O ülkeye götürüp onu işte çökertmeye çalışır. Ama burada tabii daha farklı ticari amaçlı bir şeyden bahsediyoruz.
Amerika'daki, Avrupa Birliği'ndeki ve demokratik ülkelerdeki yasalar buna karşı birçok önlem almış durumda. Bu kadar ağır önlem ve denetim altında böyle bir şeyi bu kadar gizli çok yapılamaz diye düşünüyorum.
Ama baktığımız zaman da şimdi fotoğrafa baktığımız zaman da ne Amerika ne Batı ülkelerinde var olan bir veya ortaya çıkan bir hastalıktan da bahsetmiyoruz zaten.
Ama yapılma ihtimali var. Doğru ama evet.
Ekonomik ve gelişmesi en alt seviyede olan ülkelerde genelde yeni hastalıklar çıkıp da o ülkelere pazarlanan ilaçlardan bahsediyoruz.
Doğru söylüyorsunuz ama burada da öbür ülkelere böyle bir suçlamayı, suçlama demeyeyim de böyle bir eleştiriyi yönelttiğimizde veya bizim aklımızda böyle bir şey var, böyle bir şüphemiz var diye yönelttiğimizde onlar da diyecekler ki her türlü virüs, bakteri vesaire zaten sizin altyapı eksikliğiniz yüzünden. Zaten orada sanitasyon dediğimiz işte bu hijyen kuralları iyi değil, temizlik iyi değil vesaire, hep onlar ön plana çıkabiliyor.
Hep de ön plana o çıkıyor zaten, evet.
Dolayısıyla ona da verecek çok fazla bir cevabınız olmayabilir. Ama burada yasal, yani devletin etkisini ve insani düşünceyi çok ön plana çıkarmamız gerekiyor bunları önleyebilmek için. Ama bu olabilir.
Anladım. Şimdi buyurun.
Bir noktanın altını çizeyim. Aşılar konusu çok önemlidir mesela. Kendi aşınızı üretiyor olmanız, bazı özel durumlar için olmazsa olmaz ilaçlar vardır, antibiyotikler vardır mesela, serum vardır. Bir savaş durumu olsa Allah korusun, hani hiç arzu etmeyiz ama böyle bir durumda dışarıdan ithal edemezsiniz olmazsa olmaz ürünleri. Ya da herhangi bir ülkeyle bir kriz yaşarsınız, bir ambargo yersiniz. Ambargo yedikten sonra siz bu ilacı temin edemediğiniz anda bir sürü insan çatır çatır kanserden ölmeye başlar mesela. O kadar önemli. Bu durumda sizin kendi teknolojinize sahip olmanız ve kendi ilacınızı kendinizin üretiyor olmanız bu açıdan da önemli. Stratejik açıdan. O yüzden bakanlık aslında çok doğru bir iş yapıyor. Bunun içine aşıların da konması gerektiğini biliyorum. TÜBİTAK bu konuda da çalışmalar yapıyor, çağrılar yapıyor. Ama vizyon olarak da bizim daha büyük bir vizyonu da ortaya koymamız lazım. Eğer büyük ülke olmak istiyorsak, eğer bu pazarın içine girip biz de dans etmek istiyorsak, biz de rekabet etmek istiyorsak o zaman daha büyük bir vizyon koymamız gerekiyor.
Anladım. Mesela burada hazırlanan o raporda Sağlık Bakanlığı'nın yayınladığı bir raporda hükümet yerli ilaç projesini sabote edilmek istenebileceğine, buna karşı tedbirler alınmasına karar verdi. Bu bağlamda da işte pazarın büyükleri rahatsız olabilir. Bazı girişimler de olabilir. Yine bakanlığın raporunda öne çıkan bir diğer detay olarak karşımıza.
O kadar önemli bir şey söylüyorsunuz ki şu anda. Mesela bir şizofreni pazarı 25 milyar dolardır. Böyle bir pazarda yeni bir ilaç bulup ortaya çıktınız diyelim.
Ancak bu büyük ülkelerin de patent korumaları var.
Tamam.
Büyük ülkelerde bulunan büyük ilaç devlerinin patent korumaları var. Bir şizofreni hastası 15 yaşında tanı alıyor. 60 yaşına kadar yaşasa 40-45 yıl bu ilacı kullanmak zorunda, doğru mu?
Evet.
Peki siz daha keskin yeni bir ilaçla ortaya çıksanız bir anda ne olacak? Oradaki patent koruması taca çıkacak.
Ve tedavi noktasında da anladım.
Bu şeye benzer. İki tane dükkan yan yana açılmış, daha iyi hizmet vereni öbürü gidiyor. Ama dünyadaki küresel pazarda rekabetin de ahlaki ve kanuni şekilde olması lazım. Ha bir ülke sizin bu alanda yeni bir ilaç geliştirmenizi asıl pay alan ve ekonomik gücünü buraya borçlu olan bir ülke ister mi? İstemez. Tam bu noktada devletin kendi bu işi geliştirebilecek ekiplerine sahip çıkması, gerekli yasal düzenlemeleri yapması, ekip kurduğu ekibin arkasında durması, onları koruması hem yasal olarak hem de teşvik etmesi çok çok önemli. Koruyamıyorsa zaten siz bir teknoloji geliştiremezsiniz. İlla suikast yapmasına gerek yok başka ülkelerin. Çok farklı yollardan sizi taca çıkarırlar.
Anladım.
En basitini söyleyeyim, beyin göçü. Türkiye yıllardır beyin göçü verdi. Bizim Harvard'da, Stanford'da bir sürü üniversitede çok değerli hocalarımız yok mu? Onlar niye burada değil de oradalar? Yani bu sorunun <laughs> cevabını vermek lazım.
O da ülkeler arasındaki ilaç savaşının bir diğer boyutu ama çok fazla da konuşulmayan boyutu, o beyin göçü bağlamı hiç şüphesiz.
Bizim bir şeye, evet, bizim bir şeye daha dikkat etmemiz lazım. Biz kendi değerlerimize çok fazla sahip çıkamıyoruz toplum olarak. Yani şu kıskançlık meselesinin Türk toplumunda hallolması lazım.
Anladım.
Birisi biraz öne çıktığı zaman aynen ecnebilerin yaptığı gibi yanında yer alsak bence daha çok mesafe alırız.
Peki. Hocam çok teşekkür ediyoruz. Bu sınırlı sürede ancak bu konuyu bu kadar gündeme taşıyabildik bu boyutlarıyla birlikte ama hiç şüphesiz ki de ilaç sanayi ve ticareti bağlamında atılması gereken adımlar noktasında faydalı olabildiğimizi veya gündemde tutabildiğimizi tahmin edebiliyorum.
Ben teşekkür ederim. Umarım.
Tekrar teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Üsküdar Üniversitesi Nöropsikofarmakoloji Uygulama ve Araştırma Merkezi Müdürü Profesör Doktor Tayfun Uzbay ile birlikte değerlendirdik. İlaç ticaretini artı eksi haberi noktalayacağız. Noktalamadan önce fotoğrafların haberine bakacağız.